Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Yalova'dan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Çay ve Ötesi firmasından seslenmekteyiz. Yanımızda işletmemizin yöneticisi Sayın Onur Duyan Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Onur Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çay ve Ötesi, franchising bir marka. Türkiye'nin birçok noktasında bu markayla karşılaşmak mümkün. Ama her gün kendini geliştiren ve bugün de gerçekten markanın adına yaraşır hizmet veren bir işletme.
Evet.
Ve içinde bulunduğumuz yer Yalova. Yalova'da Çay ve Ötesi Dedikodu Atölyesi olarak burada hizmet vermektesiniz. Verdiğiniz hizmetlerle şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkesin bildiği, tanıdığı, tercih ettiği iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Fakat ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılar, tercih edilme sebebi ve ürün yelpazesine geçmeden önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Onur Duyan kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Onur Duyan kimdir? Onur Duyan Antalyalı. 1987 yılında doğdu. Artık ömrünün geri kalanını Yalova'da devam ettirecek. Yalova halkına daha iyi bir hizmet verebilmek için burada.
Aslında Antalya'da yaşamak, turizm sektörünün içerisinde olmak anlamına da geliyor ister istemez. Yani bir şekilde hep insanlarla diyalog halindeydiniz. Yalova'ya gelişinize baktığımızda 2017 yılı itibariyle hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir kafe, yepyeni bir anlayış ve harikulade bir hizmetle de şu an bölgede en iyilerden birisiniz. Ben biraz konumdan da değerli izleyicilerimize bilgiler vermek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alandır burası efendim?
Toplam 250 metrekare.
250 metrekare kapalı alan içerisinde hizmet vermekteyiz ve bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme kapasitemiz var efendim?
300 kişilik,
300 kişi oldukça ciddi bir sayı. 300 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet sunabilmek için uzman bir kadroya ihtiyaç var. Evet. Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir Onur Bey?
13 kişilik bir ekibimiz var.
13 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla çalışmaktayız. Efendim biraz evvel söyledik. 300 kişiye aynı anda hizmet verebiliyoruz ama müşteri potansiyelimize baktığımızda genelde nerelerden gelmekte size gelen konuklar?
Türkiye'nin 81 ilinden konuklarımız gelmekte. Yalova'nın yarısına yakını, hatta daha fazlası gelmekte.
Yine burayı tercih edebiliyor.
Evet, yine bizi tercih.
Tabii ki yurt dışından gelen konuklarımız da var. Zaman zaman bölgeye gelen misafirlerimizin de uğrak adreslerinden biri olarak burada hizmet veriyoruz. Şimdi verdiğimiz hizmetleri biraz açmak istiyorum. Size gelen konuklarımız sizden hangi ürünlerle, sizden ne tür hizmetler almakta? Onlara neler sunuyoruz Çay ve Ötesi adla işletmemizde?
Çayımıza bayılırlar. Çayımız çok çok iyidir, çok kalitelidir. Yalova halkı özellikle çayımızı çok beğenir. Artı özel ürünlerimizden dedikodu kahvemiz çok meşhurdur. Onu içmeye gelip özellikle onunla beraber karşılıklı dedikodu yapmaya bayılırlar.
Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Yalova'dan ve sektörünün en iyisi Çay ve Ötesi Dedikodu Atölyesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.